Daha demin sen bağırıyordun sanki. Ne diyordun işte onu soruyorum.
Kampanya var.
Kampanya var. Ne de var abi kampanya?
5 kilo muz alırsan Afrika'nın, Zimbabwe'nin balta girmemiş ormanlarında.
Abi bu ne biçim kampanya? Ben bunu nasıl açıklayacağım buradaki insanlara? Şimdi <laughs> ben diyeceğim kampanya var, diyecekler ne kampanyası? Afrika'nın Zimbabwe, Mbappe mi diyeceğim? Ne diyeceğim?
Mbappe gibi Mbappe.
Ses gitmiş abi senin. Gel sana ben bir çay ısmarlayayım.
Herkese benden çay. Ulan yavrum Abbas be.
Tamam mı? Dedim dur reklam yapayım. Abiye geldim diyorum ki kampanyada Mbappe, Zimbabwe, Afrika.
Abi bir tane küçük domates istiyorum.
Küçük. Büyük verelim.
Yok abi, Allah razı olsun.
Ben genelde büyük kuşlar severim. Böyle kocaman olacak.
Abi 25 lira.
Attım IBAN'dan 50 lira, 25 geri verirsin.
Hayır abi öyle bir şey yok. Kemal Sunal mı izledin abi, ne yaptın sen?
Verdim say.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah.
Oğlum bunlar lollipop da koyuyorlar lan. Lollipop. Siz niye müşterilere lollipop veriyorsunuz?
Lollipop müşterilerimize.
Ver, bana da ver. Neyli bu?
Kolalı.
Neyli?
Kolalı.
Kolalı. Sen Kürtsün değil mi?
Sen Kürt müsün?
Belli oluyor.
Geç
Aldığımız lollipopu yiyoruz. Oğlum böyle olma lan. Oğlum. Ne haber? Oğlum ya tam kaskada lollipop giyilmiyor ya.
Ya.
Yana perde. Motor bile efkarlandı. Titriyor amına koyayım.